Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Başarılı oyuncularımızın muhteşem görüntülerinden özel bir video ile yine sizlerle beraberim. Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'ın özel görüntülerinden, özel paylaşımlarından hazırladığım yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsanız çok mutlu olurum. En güzel görüntülerden, en özel paylaşımlardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk dolu, sevgi dolu görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.